Merhaba, bugün sizlerle çayın yanına gidecek bir kurabiye tarifi yapacağız. Önce iki buçuk su bardağı unu ocakta yanına hafif bir kavrulana kadar kavuruyoruz ve ondan sonra soğumaya bırakıyoruz. iki buçuk su bardağı unu, unumuzu kavururken yanına da artık çayımızı da koyduk, çayı da hazırlıyoruz. Unumuzu bu kadar, bu seviyeye gelene kadar kavurduktan sonra kenara alıp soğumaya bırakıyoruz. Ee, şimdi unumuzu soğuttuk. Onun üzerine ayrı bir kaba şimdi iki yüz gram tereyağı eziyoruz. Bunu iyice ezdikten sonra şekerimizi ilave edeceğiz. Bir su bardağı şeker ekliyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şekerle yağı karıştırdıktan sonra belli bir süre şimdi de yumurtayı kıracağız. Önce bir yumurtayı karıştırıyoruz. Şimdi ikinci yumurtamızı da kırdık ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi şekerli vanilya kabartma tozumuzla beraber unumuzu eleğe koyup elemeye başlıyoruz. Elediğimiz unu koyduk ve şu an karıştırmaya başlıyoruz. Kocana söyle.
E, unu koyduktan sonra hamur bu kıvama gel geliyor. Elimize yapışmayacak bir hale geliyor. Bunun üzerine iki yüz gram damla çikolata ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Damla çikolatamızı da koyduk, karıştırdık. Şimdi otuz dakika buzdolabına dinlenmeye bırakıyoruz. E, yarım saat dinlendirdik. Şimdi de buzdolabından çıkardık ve e, fırına geri fırına koyacağız. Kurabiyelerimizi bu şekilde ayarladıktan sonra fırına koyuyoruz. Evet, e, kurabiyelerimizi fırından çıkardık. Sadece ek olarak belki ebatlarını biraz daha küçük yapabilirsiniz. Afiyet olsun.